Aralarında baktığınız zaman en ufağı benim ama yaş olarak hepsinden büyüğüm. 14 Temmuz 73 doğumluyum, 41 yaşındayım. Tabii ülkemi en iyi şekilde hizmet etmek için elimden gelen çabayı sarf ettim. Dünya, Avrupa, Olimpiyat, Türkiye şampiyonluğu ve bayağı da bir dünya rekorum var.
Evet, Taha Akgül, milli güreşçiyim. Son 3 senenin Avrupa şampiyonuyum. Serbest stil ağır siklette güreşiyorum. Halil abimizin de dediği gibi buraya sizleri ziyaret etmeye geldik. Rıza Kayaalp, Halil Mutlu ve ben.
Ben Rıza Kayaalp, 1989 Yozgat doğumluyum. Şu an hayallerini gerçekleştiren bir sporcuyum aslında. Çok küçük yaşlarda, 6-7 yaşlarında güreşçi olmak istiyordum. Çünkü biz buralara çalışarak geldik.
Öğrencilerim sorarmış öğrencilerim.
Her şeyden fedakarlık ederek geldik. Anne babamızdan fedakarlık ederek geldik. En önemlisi çünkü 10 yaşında evden ayrıldık. Ben sizlerin de bir hedefi doğrultusunda çalışmanızı çok isteriz.
Uluslararası şampiyonluğunuzu aldığınızda neler hissettiniz?
Tabii 2000 yılında güreşe başladım ve hayalimde bir tane madalya almak vardı. Ama şu Allah'a şükürler olsun şu an 22 tane Avrupa dünyada madalyam var benim. Güzel hissettim. Çünkü çalıştığım karşılığını almak ve İstiklal Marşı'nı söyletmek arkadaşlar, bayrağı göndere çektirmek güzel bir duygu. Bunu yaşayıp anlamak daha da farklı. Ve insanların sizlerle gurur duyması, özellikle de ailenizin ve onların beklentilerini boşa çıkartmamak çok güzel bir duygu.
Okulumuza hoş geldiniz. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Federasyon başkanı olmayı düşünüyor musunuz? Olursanız neler yapmayı düşünüyorsunuz?
<laughs> Vallahi spor yaparken de düşünüyordum. Sporu bıraktım, hala düşünüyorum. İki defa denedim ama maalesef olamaz. Olamadan değil. Olmak istiyorum tabii ki. Ama bizi yönetenler buna hala müsaade etmiyor. Gene engellerle, zorluklarla uğraşmayı seviyorum. Ha, keşke olmasa ama bunlar da beni daha çok başarıya giden yolda pes etmemeyi ve daha çok çalışmamı öğrettiler bana. Ha, bizim durumumuz pek işler açıcı değil. Evet, gençlerde, yıldızlarda, işte genç kardeşlerimizde başarılar muhakkak ki var. Var ama biz bunun devamını getiremiyoruz. Neden getiremiyoruz? Sizlerle faydalanmaya başladıktan sonra sizleri ileriki zamanlara pek hazırlayamıyoruz. Yani nasıl diyeyim?
Büyüklerde şu anda çok çok kötüyüz. Avrupa'da evet madalyalar alıyoruz. Gençlerde madalyalar alıyoruz. Ama dünya ve olimpiyat kısmına geldiğimiz zaman maalesef sizlere pek şunu yapacağız diyemiyorum. Ancak şunu söyleyebilirim. İnşallah 4-5 sene sonra yine yan yana geliriz. O zaman net cevabını veririm. Bunun cevabını zaman gösterecek. Şu anda kötü.
Tabii benim hedefim olimpiyat şampiyonluğu ama bunu ailemde daha çok isteyenler var.
Ben arabada onu anlamadım. Annesi yüzünden evlenemiyor dedi ya Erşan.
Yani büyük babama söylediğimde, babaanneme söylediğimde, bırakın annem babamı, onlar bile ilk önce olimpiyat altın madalyası diyorlar.
Anlayamadım. Şimdi anladım onu.
İlk altın sonra evlilik diyorlar. Biz de ne yapalım, daha çok çalışacağız. İlk öncesinden daha çok çalışacağız ki olimpiyat madalyasını alalım da evlenelim diye.
O zaman her gün 1,5 saat kendime zaman ayırıyorum. Dolayısıyla her gün bir şeyler yapıyorum. Ha, spora devam. Önceden vatan millet Sakarya, şimdi sadece sağlık için. Şimdi milli takımda bile eksi olan, evet şu anda federasyonun, her federasyonun sağlık kurulu var abilerim, hocalarım, arkadaşlarım. Ya arkadaşlar siz yine spor yapın. Bu böyle gitmez, düzelecek. Siz spor yapın. Ben sağlık kurulundaki doktorumu bir defa sporcuların arasında görmedim. Hani kaç kişi sakat? Bizim son olimpiyatlara takımın yarısından fazlası sakat gitti. Doktor, sağlık kurulum 4 senedir vardı. Ama sporcularınla havaalanında görüştü. Yani biz gençlerde problem değil. Avrupa'daki gençlerimiz de aynı. İki ayak, iki bacak, tek kafa. Bizde de aynı. Biz bir farkımız yok. Hatta fazlalığımız var. Çünkü biz dünyanın ve Avrupa'nın en genç nüfusuna sahibiz. Önemli olan bunlardan faydalanabilmek. Dediğim gibi eğitim ve spor dedik. Eğitim ve sporu ayırdığınız yerde hiçbir zaman hiçbir gencimizden gelecek bekleyemeyiz.
Kendilerine çok ama çok teşekkür ediyoruz Kilimli Madenciler İlkokulu olarak.
Güzel bir hastalık.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Biz memnun olduk buraya gelip. İnşallah Hamza Yerlikaya gibi efsane olursun. Sivas'tan.
İnşallah. Hepsi.
Halil Bey böyle.